Abi beş zenciyle birlikte bir de ben Sergen'i.
Sergen sen nerelisin lan?
Antep.
Sivaslıyız kardeş. Hı hı. Baklava versene.
Çekme amca oğlu.
Eve gel vereyim.
Sergen sen, sen neresinden lan? Karabas mıydı oğlum seninki?
Mermer amına koyayım.
Lan gri.
Mermer. Mermer. Mermer var beyler. Haha çok komik.
Aa B M R B M R B M R.
Hasim. Lan eli vermek Allah var, Allah çarpsın bir söverim size.
Lan oyun gitti.
Oh my god man.
Up
Oh.
Adam bizi tertemiz etti bak.
Oha silah bak.
Ben alırım diyeyim, doksan üç liraya oynadım.
Ne aldım? Babayı aldım.
Çekme amca oğlu. Niye amca oğlu?
Bye bye.
Emmi oğlu emmi oğlu ya buna koyayım.
Koyayım var ya şey e, o kadar çok bağırdım. Bugün ilk defa uzun zaman sonra ilk defa bu kadar çok bağırdım. İnşallah başım ağrımaz, amin.
Ahmet. Ananı avradını ne tek yedim. Plant.
Nasıl plant geçiriyorsunuz amına?
Plant aşağı var.
Alt geldi alt geldi amına koyayım.
Ahmet var bir tane daha.
Ahmet.
Ananın. Lan ne yapıyorsun orospu? Info ver info.
Aşağı çok.
Çamaşıra girdi kanka, çamaşır çamaşır.
Ronaldo alt var. Ronaldo alt.
Ne?
Allah'ım beni kör et.
Allah'ım beni kör et.
Ben direkt alt bakalım.
Yaktın beni teyze.
Ben direkt atmadan alta atlıyorum.
<laughs>
Rez alın.
O zaman Efe. Efe'nin şeyini yapıyor.
Ben herhalde buradan bombayla kill almaktan bıktım, adam ölmekten bıkmadım. Beni sen mal mısın? Ben herhalde ben de alın.
Amer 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 plant geçiyor. Yapma bilo yapma.
Gri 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 yetmiş de.
İkisi de gri.
Allah'ının Allah'ın var mı Allah'ın?
Evet.
Orospu çocuğu. Önünde Berkcan önünde. Yapma. İnce pikti aynen. İnce pek.
Sağda sağda sağda.
Aferin öyle.
Hadi hit hit. Helal oğlum be.
Aferin be.
İşte nokta cross farkı. Bak nokta cross orada iyi. Çünkü adam tam kaçarken.
Artıdaydım lan. Artı şu anda artıdayım.
Saygılar.
Vallahi artıdayım.
Saygılar kanka.
Buradan artık kurumsa selam olsun.
<laughs> Buradan tüm teşekkürler selam olsun.
<laughs>
<laughs> Buyur abi. Kim bu? Veni abi. Veni abi gel abi.
Eyvallah abi.
Enes abi.
Bak ölecek.
Bak öldü şu an.
Oğlum A, A kapının anasını belledik ha.
Attım. Gri gri bir can.
Oy.
Oo beni.
Mavi var. Mavi de.
O adam, o adam smoke'ta değilse.
Ne yapıyorsun emcoğlu?
Mavi altmış yedi ne güzel zoom, zoom shot attı.
Aa yedi yedi lan smoke'ta, harbi smoke'ta.
Oğlum ölmeyin ona bak can.
Allah'ım var mı?
Heh.
Helal.
Can az anasını.
Ya ben ben hiç ciddi oynamıyorum kanka şu an. Olamıyorum yani, ciddi oynamıyorum değil de ciddi olamıyorum şu an. Eğimim.
Ya.
Yarra beni.
dört altı.
Oo at tek aldı.
Hadi tek alın. Lan sikeyim bir can bir can. Ananı sikeyim bir can.
Normal mi?
Bir can kanka, normal bir can.
Nerede ki?
Lan tamamına
Kanka desene şurada olduğunu, ben de onların başı yüzünü tuttum bekliyorum.
Heyecanlı bir kalktım kulaklığı koptu.
Altına sıçtım var ya, maç gitti zannettim.
Secure the bomb site.
Şey el gitti zannettim.
Sergen ha git amına.
Ya <laughs> küfür etme, küfür etme.
Ne yapıyor?
Beyler bundan sonra M P T oynuyorum amına şey gaza gel.
Bilerek yapıyorum. Oo, A'ya B'ye de tek gitmem demem ha bu arada. Lan ne
Aa çak.
Gri geçti.
yapıyor bir A F K? Gerizekalılar. B mı lan bu el?
Gittiler beyler.
Oğlum hayır biz ne güzel oynuyoruz lan.
Ha.
Vallahi biz olmasak kazanmazlar ha.
Abi Elmurlu. Gri'ye yardım et.
Gri Furkan. Çok iyisin Furkan.
Helal lan sana.
Oy!
Çok iyisin Furkan.
Oh my god man, oh my god.
Adeta forza be mübarek.
Gel gel bıraksana bir.
Oyna oyna, düzgün oyna, öyle bırakma.
Siktir lan.
Bomb defused.
El kalk el kalk el kalk el kalk el kalk.
Oğlum artı on sekiz yapmayın şunu ya.
Ne oldu Sergen, yaşın mı tutmuyor?
Videodayım.
Secure the bomb.
<laughs> Oh oh.
Videodayım ya, o yüzden dedim.
Ha videoda mısın?
Aa videoda mısın? Selamlar.
Videoda olduğunu unutmuştum kardeşim, pardon.
Bari ben de.
Kanka bir el daha alalım tamamdır ya.
İşte o yüzden yetmiş altmış F P S alıyorum. <laughs> Gri geçtiler lan anasını avradını.
Sergen ben de altmış F P S oynuyorum. Geliyorum.
Geçtiler iki say.
Kanka site mı?
Adam.
üç tane plant var. Sergen oradan çıkma valla ebeni mum yaparlar.
Bomb planted. Find and defuse the bomb.
Gri kısa kısa kısa. Furkan kısa kanka. Kısa helal lan.
Furkan hileyi açtı beyler.
Yavaş. Çamaşır çamaşır birinci mavi birinci mavi kısa açıldı kısa. Oy ne çaldı ha.
Aa, gerektiren.
Sen nasıl bir pissin?
Kahpe Sergen.
Ah be hadi.
Yargı modon lan. İki el önce en arkadaydım ha.
Bomb defused.
Alt alt.
Ananı.
Lan.
Oğlum elli beş ikinci mavi ya. Furkan altıma sıçtım. elli beş ikinci mavi.
Sergen izlet izlet.
Bakayım.
Oo.
Oo, bir daha göster.
Güzel ha.
Hile açayım.
Aha.
Kanka bizim bot şeye sızdı ha.
<laughs> Bizim bot.
Sesli söylesen sana söver bu arada. Oyalasana Berkcan. Beni taktiği yap Berkcan. Oho. Evet Bob dayı.
A plant, A plant, A plant.
Öldü say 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 kanka say.
Oy. A plan A plan koş be be koşsana be geri zekalı.
Koş koş B koş B koş A plant. Ya oğlum aşağı düşen.
Oo düşüyordu. Geri zekalı.
Az daha düşüyorum abi.
Mal.
Gerizekalı bu.
Kanka sen çamaşır kal kuruyor.
Kur diyor kur diyor kur diyor Taha kur diyor sana.
Daha kurdu o.
Hani yapıyorum ayağını düşüyor tamam.
Ya Berkcan mal mısın?
Bizim bez onların bez gelebilir.
Bomb planted.
Headshot oyna kanka, headshot oyna aynen aynen bak o merdivende dur.
Onların bez yok.
Bizi vermezler amcaoğlu.
Merdivende dursana kar.
Sus sus.
<laughs>
Şimdi ne hayal ediyorsunuz? <laughs> Abi, abi,
Şey gelebilir ha onu. Yok gel geldi ben sen önünde. Mal.
Zula win.
Aa bak tam şöyle bir şey geliyor.
Oğlum videonun başlığını var ya artı on sekiz koyacağım.
Şöyle
<laughs>
Plant and explode the bomb.
e, klanımızın yeri beyler.
Ya. Hala küfür ediyor ya.
Abi bu vuruşun adını Feraha koydum.
Say yedi say yedi.
Ananın ama bunlar da maviye biliyor ha bombayı. Bunlar ya yani son
Üüüü say sana.
Ananı sikeyim. Bizim base.
Altıma sıçtım. <laughs> Serkan ölüm
Zula win.
Ya çaldı bir de çaldı ya.
ekranı.
Beyler üstünden kill aldım ha.
Serkan ölüm ekranından izledi bak orayı.
Plant and explode the bomb.
Serkan videoda küfür istemiyorum abi.
Niye aldım?
Tamam abi. Yani o çok zor da küfür istememe.
<laughs> Videoda küfür istemiyorum dedik, artı on sekiz arası.
Daha ne diyor ya?
Oy.
Lan kapı vurdu.
Hayır, al bu vuruş da benden sana kanka. Bak prent var uçar. Çamaşır yoksa.
Şu an öldüm.
Side sinip beyler.
Site var mı ki? Varmış. Of.
Ah, lan piç! Bıçak atıyordum, rezil edecektim amına.
At, at lan T K'nı. Amına.
Oo.
Zula win.
Oh P K'sı gitti. Oh kudurun amına.
Oo kudursun.
Ağlamasana, ağlamasana.
Hayır son, hadi son bir şey söyleyeyim.
Like atmayanın am.